N T V Spor. Tahkim Kurulundan Galatasaray'ın başvurularına ret. Türkiye Futbol Federasyonu Tahkim Kurulu, Galatasaray Kulübü'nün teknik direktör Okan Buruk ile kulübe verilen para cezalarına yaptığı itirazı reddetti. Federasyondan yapılan açıklamaya göre Tahkim Kurulu, Profesyonel Futbol Disiplin Kurulu'nun Okan Buruk'a toplam elli iki bin lira, Sarı Kırmızı Kulübe de toplam iki yüz elli altı bin lira verdiği para cezalarına yapılan itirazları da görüştü. Sarı Daire Galatasaray Haberleri Kırmızı Daire. Kurul, söz konusu cezalarda sübut, hukuki niteleme ve tayin bakımından bir isabetsizlik bulunmadığına hükmederek, P F D K'nin kararlarını onadı. Türkiye Futbol Federasyonu Tahkim Kurulu, ayrıca Amatör Futbol Disiplin Kurulu'nun Beşiktaş Vodafone Kadın Futbol Takımına taraftarlarının neden olduğu saha olayları nedeniyle verdiği bir müsabakada seyircisiz oynama ve on beş bin lira para cezasını da onadı. Anlık Galatasaray haberleri G S Haber ile telefonunuzda, Twitter ve Telegram'da. Günün haberleriyle podcast olarak Spotify ve Apple Podcast'lerde.